Bu karanlıkta ne kadar yaşayabilirsiniz? Kaç gün? Kaç saat? Kaç dakika?
Görmeyen ve işitmeyen bir çocuğa bir şey öğretmek için öğretmen değil sihirbaz olmak lazım.
Bir hoca arıyorlar. Eğer sen elini uzatmazsan kızı akıl hastanesine yollayacaklar.
Onun hiçbir suçu yok. Hiçbir suçu yok onun.
Hem sağır hem kör. Şimdi bir de zihinsel engelli olacak, öyle mi?
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Çok ilgilendirir.
Ben yaşadığım sürece kimse benim kızımı bir yere gönderemez. Anladınız mı?
Size bahsettiğim öğrencim Ela ve sizin üniversitenizde okumasını temenni ediyorum.
Siz şaka mı yapıyorsunuz? Böyle bir şey imkansız.
İmkansız. Mahir Hoca'nın Ela'ya hiç öğretmediği bir kelime. Kızım sizin imkansız dediğinizi mümkün kılacak.
Ben her şeyi anlıyorum anne, merak etme. Her zaman o değil mi? Onun mutlulukları, onun heyecanı. Peki ya ben? Ben ne olacağım?
Çok yavaş yazıyor Handan Hanım. İki dakikada on kelime.
Mahir Hocam, iyi misiniz?
Abla!
Bu hikaye ben ve öğretmenim hakkındadır. Tanrı'nın kusurlu bıraktığı iki insana dair bir hikaye.
Senin dünyan ışık dolu. Ben on sekiz yılımı heba ettim. Bunun başarısızlığına tahammülüm yok.
Benim içimde sesler sessizliğe dönüşür, aydınlık da karanlığa. Bu dünya ne görülür ne de duyulur. Bu benim dünyam.